Telefon yok, bir şey yok. Aradım bunu Ankara'da, Gazi Üniversitesi'ndeydi o zaman. Dedim ki hocam ben burada çalışıyorum, böyle bir şey yok. Nerede o sesini çıkarma dedi. Ben var dersem çevre düzenlemesi oldu, mezarlıklar düzenlendi.
Oh, yeter ki ziyaret yeri olsun.
Oraya türbe yapıldı, bir şeyler yapıldı gitti. Ha ondan sonra da ya Selvi ile şeyin mezarı, mezar taşı yanlış olmuş geçti ama herkes yine oraya geliyor. Gelip ziyaret ediyor.
Yeter ki adı çıksın.
Ben şimdi diyorum geçen Ahmet Çaycı'ya dedim ki Derbentli arkadaş o da. Ya hocam dedi sen çok asılıyorsun. Miryokefalon Savaşı şeyde olmamış. Bu Boğaz geçidinde olmuş dedi. Varsak Deresi'nde arayacağız. Dedim kardeşim bak buraya bir sahip çıkacağız. Bizim buraya da sahip çıkmaya onlar şey yapıyor şimdi vilayetten.
Sen baskılar var ya.
Cumhurbaşkanlığı şey yapmış.
Isparta kalktılar hocam.
Ya buna bir şey nasıl?
Miryokefalon gitti.
Gitti gitsin. Bize vazgeçtik. Burası değil dedik zaten. Miryokefalon değil ama burası
Değil zaten.
Isparta mı sahip çıktı?
Değil.
erenler yeri.
Allah Allah.
Tabii ya.
Niye orası?
Devlet mi sahip çıktı?
Ya hayır şimdi kim çıkarsa kim koparırsa.
Keşke. Keşke bir adım önce gideydik hocam.